Başladım. Herkese iyi akşamlar. Spor salonunda e, ufak bir sakatlık geçirdim. Omzum hem kırıldı hem de çıktı. E, latarjet ameliyatı oldum. E, on sekiz tane dikiş var. Yani yaklaşık yirmi tane. İlk başlarda kolumu hiç kımıldatamıyordum. Şu şekilde bir e, şey vardı, destek vardı ve bu şekilde ve kavrayamıyordum bile. Yani şu sıkış hareketini yaparken omzum acıyordu, sıkış hareketini yapamıyordum. Daha sonrasından askının içerisindeyken yavaş yavaş sıkmaya başladım. Yavaş yavaş sıktım. Daha sonrasından e, sıktıktan sonra doktor bir hareket gösterdi. Şimdi elimizi alıyoruz ilk etapta. Şu şekilde koyuyoruz. Bir masaya koyuyoruz. Şu anda masa olmadığı için şey yapamıyorum. Uzatıyoruz. Uzattık, uzattık. Burada kalıyoruz. Zorlandığımız yerde kalıyoruz. Biraz bekliyoruz. Acıyor. Yani hafiften acıyor. Alışıyorsunuz ama. Sonra yavaş bir şekilde çekiyoruz. Yavaş bir şekilde çekiyoruz. Uzatıyoruz, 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 uzatıyoruz. Zorlandığım yerde kalıyorum. Yani şey kadar beklemeyin. Sağlam iki kadar. Ee, beklemeyin, moral de bozmayın. Hani işte niye uzanmıyor diye. Zamanla olacak. Ee, biraz daha uzattım hatta. Sonra yavaşça çekiyorum. Yavaşça çekin ama hızlı bir şekilde çekmeyin. Yani şunu beklemeyin yani. İlk etapta zor. Biraz hızlanılabilir. Ama üstünden zaman geçtiği için artık hani hızlanabildim ama ilk etapta tabii ki bu mümkün değil. Şu şekilde yavaş bir şekilde uzatın, hem daha iyi oluyor. Yavaş bir şekilde hissediyorsunuz ve çekiyorsunuz bu şekilde. Daha sonrasından tabii ki bunları doktora sormadan yapmayın. Hani doktor bana önerdi. Ee, onun akabinde e, ben yaptım. Daha sonrasından çorba karıştırıyoruz. Alıyoruz böyle yavaş bir şekilde. Böyle ilk etapta çok fena ağrıyor. Hani bu hareket gerçekten zor bir hareket ameliyat geçiren kişi için. Ha dışarıdan sağlıklı bir kişi izlediği zaman hani bu harekette ne var der ama yok yani öyle bir şey yok. Bayağı acıyor şu anda. Şu anda bile acıyor. Şöyle yavaş bir şekilde şöyle geniş almaya çalışın. Hani ilk etapta ben şöyle yapıyordum mesela. Ee, hani bu da iyi. Hani ilk etap için bu da iyi. Mesela bak iyi. Ama daha geniş aldığımız zaman daha etkili oluyor. Daha etkili mesela oluyor. Şimdi ne yapıyoruz? Kalkıyoruz mesela. Ee, hani bir tane hareket var bizim. Şu şekilde dumbbell'ı kaldırırız mesela. Şimdi aynı hareketi e, bu şeyle boş bir şekilde yapmaya çalışacağız. Tabii ki e, ilk etap için zor olacak. Zaten e, sopa getirdim. Birazdan onu da göstereceğim neden yaptığımı. Şimdi Alıyoruz. Elimiz burada ve yavaş bir şekilde. Normalde bakın şöyle göstereyim ben. Normalde ben buraya kadar kaldırıyordum. Şu kadar, başka kalkmıyordu yani. Şimdi ee, ne yapıyorum? Aldım. Biraz nefes alıyorum. Ve yavaş bir şekilde bastım. Çok güzel. Şu anda mesela acıdı artık. E, burada bir es vereceğim. Bir ara vereceğim. E, çünkü daha fazla zorlama istemiyorum. Doktor da zaten çok fazla zorlama dedi. Şimdi bu sopa ne işimize yarayacak? Şimdi bu sopayla şu taraftan tuttuğumuz zaman aslında sol elimizle destek vermiş oluyoruz kolumuza. Peki niye böyle yapmıyoruz? Çünkü direkt solla yaptığımız için bu şekilde yaptığımız zaman hani direkt zaten solla yapıyoruz, anlamı kalmıyor ama bu şekilde bir dağılım olacağı için şimdi başlayacağım. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Tuttum. Şimdi buraya kadar normal. Bakın buradan sonra sol. Oh, solla yardımcı oldum kendime. Biraz dinleneceğim. Şimdi tekrar edeceğim. Ve tekrar. Oo, evet, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Şimdi başka bir hareket yapacağız. Yine bir hareket vardır bizim. Lateral raise yaparız. Şöyle. Ben on beş kilo falan yapıyordum. <laughs> yirmi kiloya çıktığım oldu. Şimdi boş yapamıyorum. Şimdi ee, boş yapmaya mesela bir çalışalım. Lateral raise. Bu kadar. Bitti. Bu kadar. Olmuyor. Kalkmıyor. E, o, o da bir şey, e, avantaj. Yani onu da yapamıyordum. Şurada kalıyordu yani. Şöyleydi. Yani şöyleydi mesela. Şuradan fazla yoktu. Şu anda mesela boş bir şekilde yapabiliyorum ama daha iyisini yapabilirim. E, aldım yine. Buradan ittireceğim. Buradan çıkartacağım. Şimdi yapıyoruz. Aldım. İttir, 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 ittir. Bakın boş bir şekilde daha az yapmıştım, gördünüz. Kaldır, indir. Güzel. Derin bir nefes. Zorlanıyoruz ve nefes kontrolümüz önemli. Çünkü bayılabiliriz. Şimdi tekrar edeceğim. <clears throat> Hazır. Bastırıyoruz, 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 bastırıyoruz. Çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Evet, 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 çok güzel. Evet. Bu arada ee, şey ben video izlerken işte bazı spor hocaları çok güzel, çok güzel diyordu. Hani kendilerini e, övdüklerini düşünüyordum. Hani çok güzel, ne kadar güzel hareket yapıyorum değil. E, aslında çok güzel diyerek ben kendi kendimi motive ediyorum. Yani aa, çok güzel yapabilirsin anlamında yapıyorum. Hani size e, kendimi ispatlamak için falan değil yani. Şimdi tekrar edeceğim. <clears throat> Şimdi bir, iki, buradan ittiriyoruz, oradan çıkartıyoruz. Bastır, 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 bastır. Şimdi kal mesela bak. Şimdi kaldık. Değil mi? Kaldık. Yavaş bir şekilde ver. Ani hareketlerden kaçın. Ani hareketlerden kaçın. Çünkü zaten omuz bölgesi hassas. En ufak bir e, hatada şey yapılabilir. Sıkıntıya girilebilir. Şimdi şöyle bir hareketimiz var. Elimiz boş ve alıyoruz. Curl yapıyormuş gibi düşünün. Biceps curl yapılıyormuş gibi düşünün ve bu şekilde kaldı. İlk etaplarda mesela ben çok zorlanıyordum. Aşırı zorlanıyordum, yapamıyordum. Şu anda zorluk yok mesela. Hiç zorlanmıyorum şu anda. Bekledim. Bunların hepsini doktor önerdi bana bu arada. Ha sadece şu sopa olayını ben sordum. Hocam dedim, sopayla yapsam olur mu? Muhteşem olur dedi. Hani akıl ettiğime çok sevindi. Şimdi e, yavaşça mesela bakın. Yavaşça böyle açtım. Şu anda gerilmeyi hissediyorum. Şu kısımda e, bir dakika. Şu kısımda bir uyuşma var. Çünkü neden? Uzun bir süre e, ne oldu? Elimiz böyle kaldı. Değil mi? Yani askıdaydı elimiz. Sizin de eğer latarjet ameliyatı olursanız bir süre e, on beş yirmi gün artık ne kadarsa, kaç dikiş atıldıysa bu şekilde kalacak ve e, alışmak lazım. Şimdi böyle mesela uyuşukluğu açıyoruz. Ha, bunun için mesela şey de yapılabilir. Hani otururuz mesela. Şu şekilde çalışılabilir. Zaten ilk etapta ben böyle çalışıyordum. Şu anda mesela çok rahat bir şekilde yapıyorum. Videoyu çeken arkadaşımız mesela hani benim bu hareketi yapamadığıma şahit kendisi. Evet, şimdi ayakta daha zor çünkü buradan destek aldık ya az önce. Buraya dirsek şey dirsek buraya değiyordu ve daha kolay bir destekliydi. Şimdi daha zorunu yapacağız. Aldım, bastım. Evet, çok güzel şu an. Evet, bayağı bir gerilim var. Geriliyoruz. Şu anda mesela zorlanıyorum ama biraz daha yapabilirim. Çok güzel. Ve yavaş hareketle tekrardan aldık. Yani bunu böyle çalışın. Yani aldım, buradan çıkartın. Buradan çıktı. Bastım. Bekle. Bas. Yani şunu yapmayın. Bastın ya. Bunu yapmayın abi. Bunu yapmayın. Buradan çıkarttın. Bastın. Ve geri. Bu bu. Yani buradan aşağıya değil. Şimdi başka bir hareket yapacağım. Bunu da ben doktoruma sordum. Doktor önermedi ama ben sordum. Muhteşem bir hareket dedi. Yap dedi. Şimdi burayla ittireceğim. Burayla da ittireceğim. Yani şimdi güç dengesi. E, tabii ki sol daha güçlü ama bakalım ne kadar e, şey yapabilmişiz. Şimdi böyle ittiriyorum. Yani buradan ittiriyorum buraya doğru. Buradan da buraya doğru. Şu şekilde ittiriyoruz. Şimdi başlıyorum. Mesela şu anda şöyle hatta şey yapalım. Şöyle bayağı bir zor.
Evet, şu anda gücümüz bu kadarmış. Şimdi derin bir nefes alıyoruz. Şimdi mesela şey var, e, merdiven çıkma hareketi var. Onlara daha geçmedim, sormadım çünkü. İki tane parmağımızı alıyoruz, koyuyoruz. Şöyle. Bunları mesela soracağım ben. E, yapılır mı diye. Şöyle merdiven çıkalım. Bakalım. Bakalım nasıl olacak. Bakalım, bakalım nereye kadar çıktım. Görüyor musun? Çok güzel. Bak burada kaldı mesela. Burada kaldı. Yavaş yavaş merdivenlerimize inelim. İn, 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 in. Arada sırada kayıyorum. Sıkıntı yok. O kadar olacak. Bayağı bir acı çekiyorum çünkü. Evet, evet, evet ve bırak. Şimdi bu hareket dediğim gibi hani ben sormadan yaptığım için çok fazla tekrarına girmeyeceğim. Ee, sadece görselde gördüm. Hoşuma giden bir hareket oldu. Ee, yani onu da size göstereyim, böyle de bir hareket var ama dediğim gibi hiçbir şeyi e, doktorunuza sormadan yapmayın. Ameliyat oldunuz çünkü zor bir şey. Şöyle e, ameliyat şeyimi mesela göstereyim ben. Şu şekilde. Şey yapar mısın kanka? Şu şekilde. Bunlar mesela kapanmış hali. Hmm, moral bozmayın. Hani işte ilk etapta ben şey düşündüm. Hep böyle mi <laughs> kalırım acaba, düzelir mi falan diye. Kolum böyle kalır mı? Kalmıyor. Hani gittiğim zaten ameliyat olduğum doktoru araştırarak gittim. Ee, Murat Topal. Kendisine de buradan hani izlerse selam olsun. Bayağı bir iyi yaptı ameliyatımı. Zorlu bir ameliyattı benimkisi. Çünkü şey, kas dokusu biraz e, kütle fazla olduğu için o kasın içerisindeki e, yırtılan dokuya ulaşması bayağı bir zor olmuş. dört saat sürmesi gereken ameliyat sekiz saat falan sürdü. İşte iki gün falan narkozun etkisinde falan kaldım. Yani narkozdan çıktıktan sonra bir doz daha narkoz vermişler. Hani acıya dayanamam diye. İşte uyuşturucu bazlı ağrı kesiciler falan vermişler. Hatırlamıyorum onları. İşte <laughs> civarımdaki kişilere böyle olur olmadık şeyler söylemişim. Buradan da kendilerinden özür diliyorum. Bilincinde değildim tamamen. Öyle yani şu anda bu hareketleri yapabiliyorum. Ee, bu sürece yakından tanık olan Eyüp arkadaşımıza da teşekkür ediyorum. Şu anda hani videoyu çekiyor. Hani bıkmadan usanmadan e, benim kahrımı da çekti kendisi. Yani psikoloji tamamen hani bozulmuştu. Nazımı kaprisimi çekti kendisi. Teşekkür ediyorum. Tengri kendisine kut versin. Ee, kendisine de bir söz hakkı vermek isterim. Yani bu ameliyat süreciyle ilgili e, beni nasıl gördü, neredeydim, nereye geldim kendisinden de bir dış görüş olarak bir dinlemek isterim yani. Ne düşünüyorsun hep bu konuyla ilgili?
Konuyla alakalı mı?
Hı hı.
Yani güzel,
İstersen ben tutayım sana.
güzel bir süreç. Ee, yani zorlu bir süreçti aslında güzelden kasıt. Ama bana göre bir güzel bir gelişme var. Yani ilk gün ee, kaç gün geçmişti üstünden ortalama? On,
Sen geldiğinde üçüncü gündeydin.
şu an kaçıncı gün? B oldu mu?
Şu anda yok. Ee, yirmi gün, yirmi gün oldu.
yirmi gün mü var? İlk gün hani dokunsam acıyordu. Şimdi e, bayağı bir gelişme var. Geliştirmiş kendini hani bu hareketler. Ben olsam hani bırak kaldırmayı, şöyle iki santim şey yapsam, hareket ettirsem acıya kafasına girerim yani. Ama bilmiyorum, güzel gelişmeler var yani açıkçası.
Vazgeçmeyeceğiz, değil mi?
Tabii vazgeçmek yok.
Evet. Videoyu izleyen herkese ben e, teşekkür ederim. E, başlangıcı ben yaptım. Finali lütfen sen yap Eyüp.
Hmm, Herkes herkes kendine iyi baksın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.